Merhabalar. Yapılan bir araştırmaya göre ülkemizde yaklaşık üç nokta iki milyon KOBİ bulunmaktadır. İstihdamın yüzde yetmiş ikisini, toplam ihracatın ise yüzde otuz yedisini, toplam cironun ise yarısını bu KOBİ'ler gerçekleştirmektedir. KOBİ'lerin finansal çözüm yöntemleri olarak tercihlerini, e, incelediğimizde ise yüzde seksen oranında geleneksel ödeme yöntemi olan banka, e, üzerinden ödeme yöntemlerinin tercih edildiğini görüyoruz. Yani açık hesap, çek, senet gibi kullanımlar hala çok ciddi oranda kullanılmaktadır. Peki açık hesap geleneksel yöntem demek ne demek? Aslında koskocaman bir risk demek. KOBİ'lerin artık bu riski üzerlerinde taşımaları gerekmiyor. Ticari alacak sigortası ile bu riskler artık güvence altında. Eğer cironuz yüz yirmi beş milyon liraya kadar ise ve en az iki yıl önce kurulmuşsanız ticari alacak sigortasından yararlanabiliyorsunuz. Peki ticari alacak sigortası yapınca ne gibi faydalar elde edeceksiniz? Bir de onlardan bahsedeyim. Bir, tahsilat riskiniz ortadan kalkacak. İkincisi, düzenli bir nakit akışa sahip olacaksınız. Güvenli bir, e, yeni müşteri edinme yöntemine sahip olacaksınız. Bankalar nezdinde, finansal kurumlar nezdinde kredibiliteniz artmış olacak. Böylelikle sadece odağınızda işletmenizi büyütmek olacak ve bunu sağlıklı bir şekilde başaracaksınız. İşte işletmenizi sağlıklı bir şekilde büyütmenin yolculuğu olan ticari alacak sigortasında gelin sizlere yol arkadaşlığı edelim. Hoşça kalın.